Merhaba arkadaşlar. Sağlıklı ve mutlu günler. Ben Gülsen. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar biz şimdi ne yapıyoruz Necla abla?
Krep yapacağız.
Krep yapacağız. Kolay gelsin.
Sağ ol canım benim.
Krebin üç beş tane yumurta biz kırdık. Biz ona göre yapıyoruz. Siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Şimdi bu yumurtaları bir çırpalım iyice.
Tamam.
Arkadaşlar beş yumurtaya bir litre süt kattık. Çok az da tuz kattık. Değil mi Necla abla?
Hı hı. Tabii. Bir tatlı kaşığı değildi bile.
Şimdi biz ha, şimdi biz buna e, un katıyoruz.
Un katıyoruz.
Un da yani boza kıvamında olacak tadı. Ay kıvamı.
Rengi.
Tadı diyorum ya.
Rengi mi?
İşte kıvamı boza gibi olacak. Biz arkadaşlar bir su bardağı kadar da yağ kattık, sıvı yağ.
Sıvı yağ.
Kıvamını sizlerle paylaşacağım. Kolay gelsin Sevgi.
Teşekkür ederim.
Ee, iç harcını hazırlıyoruz. Ee, iç harcı içinde ıspanak doğruyoruz değil mi Sevgi?
Şu anda ıspanak doğrayacağız.
Pırasa doğrayacak mıyız? Tamam.
Ispanak ve pırasayla olacak.
Tamam. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Pırasaları mı doğruyorsun şimdi?
Evet. Bir kavrulacak çünkü bu. Bir sotelenecek diyelim.
Evet.
Önce bunu doğramam gerekiyordu.
Şimdi.
Pırasa ıspanaktan daha geç soteleniyor çünkü daha geç eziliyor. O yüzden evet.
O sert ya.
Önce bunu sonra ıspanağı ekleyeceğiz.
İç malzemesi böyle. Kolay gelsin.
Ha evet. Önce bir soteliyoruz.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Biz şey kattık, susam kattık değil mi bir de içine?
Evet, bir su bardağı kadar susam koyduk.
Zevkinize bağlı. İsterseniz katmayabilirsiniz.
Tabii konulmaya da bilir.
Aynen.
Mecburi değil. Susam çok mu sıvı?
Evet arkadaşlar, pişirmeye başladık. İlkinde tavaya çok az bir yağ döktük. Dökmeyebilirsiniz de ama biz döktük. Sonrasında hiç tavaya yağ katmıyoruz.
Gerek. Çünkü bunun kendisine yağ kattık ya önceden.
Heh.
Biz pişirdik daha önce. Şimdi bir tane daha koymuştu. Çok güzel kızardı değil mi?
Hı hı. Güzel oluyor ya. Basit, kolay yapılabilen bir şey.
Bunu her şekilde tüketebiliriz. Kahvaltıda tüketebiliriz. Çok güzel oluyor. Tavsiye ederim.
Biz değişik bir şey yapacağız bunun içinde.
Hmm. Evet. Susamlı da güzel olmuş.
Hı hı. Sonra güzel olur.
Eline emeğine sağlık.
Amin. Allah razı olsun.
Arkadaşlar iç malzemeyi de böyle bir soteliyoruz. Az bir yağla. Pırasayla ıspanaktı.
Hı hı.
Krepimiz de şurada pişiyor. Bunun şimdi altını birazdan kapatırız, suyunu çekti mi. Daha biz krep pişiriyoruz bir yandan. Bir yandan da iç malzemeyi soteliyor ablam. Pişen kreplerimiz burada. Böyle bile yenilir kahvaltıda.
Hocam kahvaltıya falan çıktı mı güzel oluyor.
Soğuması için mi oraya alıyoruz?
Evet. Soğusun, krebin içine koyacağım bunu.
Tamam. Evet arkadaşlar. Krepler pişti. Şimdi iç malzeme de pişmişti.
Yalnız iç malzemeye biraz kaşar rendeledim.
Heh.
Ayrıca kendi hazırladığımız peynirden, beyaz peynirden koydum.
Beyaz peynir. Tamam.
Ve üzerlerine böyle kaşar dilimleri koyuyorum.
Dilimleri koyuyorsun.
Bu fırına verilecek.
Dürüm gibi bir şey yapıyoruz.
Çok lezzetli oluyor.
Evet arkadaşlar.
Çok güzel bir ikramlık da olur.
Evet.
Çok lezzetli. Biz bunu severek tüketiyoruz.
Allah herkesin yaptıklarını sağlıkla tüketmeyi nasip etsin.
Amin. Amin.
Eline emeğine sağlık Necla abla.
Allah razı olsun. Allah ağız tadını versin, sağlık versin, yemek nasip etsin.
Amin, amin.
Hayırlısıyla.
Amin. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Beğeni atmayı.
Şimdi biz bunu bu şekilde hazırladıktan sonra fırına vereceğiz. Sonucu sizinle paylaşacağım inşallah. Evet arkadaşlar, kimini böyle kaşarlı, hem içinde hem üzerinde kaşar var. Beyaz peynir de var. Kendi hazırladığımız beyaz peynirden. Kimini de böyle sade beyaz peynir içinde var. Kaşar peynir yok. Kaşarsız seviyor ablam. Kaşarsız yapıyoruz ona. Bizler kaşarlı seviyoruz. Kaşarlı yapılıyor. Çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. Bir öneridir sadece. Bitişini sizlerle paylaşacağım inşallah.
Yumurta güzel kaşarsız.
Evet arkadaşlar, sonuç bu. Kaşarlı olanın sonucu bu. Çok güzel oldu.
Atak yandı.
Biz şimdi bunu yiyeceğiz. Şimdiden herkesin Allah evinde güzel sofralar nasip etsin. Sağlıkla yiyip içmeyi, ailece birlik beraberlik içerisinde. Görüşürüz arkadaşlar. Biraz sonra tekrar size döneceğim inşallah. Evet arkadaşlar, biz böreğimizi yedik. Şimdi ne yapıyoruz? Kek yapıyoruz.
Şimdi kek.
Bu kek tarifini e, Fethiye Seydikemer'de bir arkadaşımız var, Sema. Ona gezmeye gitmiştik. Orada öğrendik ve tarifini bugün telefon ederek tekrar aldım. E, yapacağım. Değişik, bizim yaptığımız gibi değil. İlk önce yumurtayı çırpıyor sadece. üç, üç tane yumurta.
Evet.
O iki taneymiş. Biz üç tane yumurtayı çırpıyoruz.
Olur mu?
Tabii ki ben kapatayım sonra. Dur.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Yumurtayı sadece çırptı ablam. Ve rengi şöyle oldu. Köpürdü bayağı. Şimdi e, şeyle, şekerle çırpacağız.
Bir su bardağı toz şeker. Açıyorum.
Aç. Şimdi e, şekeri de böyle çırptı. Şekerle yumurtayı. Şimdi e, süt katıyoruz değil mi?
Evet, bir su bardağı süt.
Tamam. Şimdi sütle çırpılacak tekrar. E, sütle de çırpıldı. Şimdi yağla çırpılacak.
Bir su bardağı sıvı yağ.
Tamam.
Ablam yeğenimi görüntülü görüşüyor.
Yağı akmaz.
Şimdi, e, şimdi neyle çırptık? Yağla değil mi?
Yağla katıyorum.
Şimdi de ununu ve kabartma tozunun yarısını katacağız. Ununu katıyoruz ve kabartma tozunun da yarısını.
Hmm.
Tamam. Şimdi böyle. Evet.
Hı.
Şimdi diğer malzemeleri katacağız. Diğer malzemelerimiz
Bir kase ceviz, kırılmış ceviz, iri kıyır, kırılmış.
tamam.
Ve
Haşhaş mı?
haşhaş. Bir kase, küçük kase haşhaş.
Yani bir bardak gibi, bir çay bardağı gibi.
Evet. Şimdi bunları
Şimdi vanilini katıyoruz, değil mi?
kalan şey ve kabartma tozunu.
Vanilini.
Vanilin ve kabartma tozunu.
Evet.
Vanilin ve kabartma tozunu da en son kalanlarını
Ama bu sefer mikserle değil, elinle karıştırıyorsun.
tabii elimle tabii.
Tamam. Ee, şimdi tabağın boşaltacağız.
Önce fırını yakayım.
Çok az hamurdan ayırdın, değil mi?
Evet.
Şimdi şöyle kek kalıbına döktü. Çok az hamurdan ayırdı ona.
İki çorba kaşığına yakın kakaomuz var.
Hı hı.
Onu karıştırıp tekrar onu dökeceğim içine.
Tamam. Tamam.
Biraz sütle bunu inceltmem lazım.
Tamam. Ablam Şule'nin oğlu Poyraz'la görüşüyor, değil mi?
Hı.
Görüntülü. İyi.
Ne diyeyim?
Evet. Kakaolu kısmını katıyoruz. Semamızın tarifi.
Hı hı.
İnşallah sonuç güzel olsun.
İnşallah yapacağım.
Biz orada yedik. Güzeldi.
Evet.
Şimdi birebir görmek başka.
Tabii.
Telefonla telefon
Tarif almak başka, evet. Güzel olur.
Fırını önceden ısıtmıştık, değil mi?
Evet, yüz seksen derecede.
Şimdi fırına vereceğiz. Şöyle oldu.
Şu vaziyet oldu. Şimdi fırına gidecek. Hadi bakalım hayırlısı. Evet arkadaşlar. Kek çıktı fırından. Şu hali. Yalnız size bir hatırlatma yapmak istiyoruz. Kekimiz ne yapıyorduk?
Şimdi kek e, son on beş dakika kala bitmesine, yani yarım saatten önce fırının ağzını açmamak lazım, sönüyor. Yarım saat sonra bir ters çevirmek lazım sağ sol. Fanlı fırınlar yakabiliyor bazı bölgelerini.
Bunu fanlı fırınlarda yapıyoruz.
Evet. Son on beş dakika sonra da bir kürdanla falan kontrol etmek gerekiyor. Hamur kalmasın. Eğer bulaşmıyorsa pişmiş demektir. Bizim tam kırk beş dakikada pişti.
Tamam. Son kez sizlerle bir daha paylaşacağım bu görüntüyü.
Soğusun.
Soğusun sonra. Son halini sizlerle kesin paylaşacağım. Evet arkadaşlar, bizim kek bu. Sonuç güzel oldu. Sema'dan almıştık tarifini ve yaptık keki. Çok güzel kabardı. Bizlerden bu kadar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz inşallah. Allah'a emanetsiniz.